Merhaba arkadaşlar. Nisan bak burada ne var? Nisan bak burada oyuncak var. Açalım mı oyuncağımızı? Ay yaşasın, acaba bu oyuncağımız ne? Gel bakalım. Hadi açalım bakalım oyuncağımız neymiş? Bakalım bakalım arkadaşlar, tren falan da oluyormuş bu. Çuf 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 çuf. Böyle arkadaşlar tren oluyormuş. Böyle de istersek üst üste koyabiliyormuşuz. Hemen bakalım Nisan. Bence bu tam Nisan'ın hoşuna gidecek bir oyuncak. Bak Nisan, tren yapalım şimdi, gel. Gel bak. Cuf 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 cuf. Dur ama dur şöyle yapalım Nisan. Gel. Bak burada yapalım, gel. Gel. Cuf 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 cuf. Nisan'ın treni gidiyor. Hadi sen de oyna. Gel. Nisan. Aa bak bak bak. Nisan buraya bir stickerları da var ama stickerları da yapıştırmamız lazım. Bak buraya birinci olduğu için bir stickerını yapıştırmamız lazım. Hemen yapıştırıyorum ben buraya. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Şimdi iki stickerını yapıştıracağız. Anneciğim iki numarayı verir misin bana? Kırmızıyı ver. Ver anneciğim kırmızıyı. Ver bebeğim kırmızıyı. Ver. Aferin, Nisan kırmızıyı verdi. Hadi şimdi ikiyi yapıştıralım. Evet. Şimdi üç numarayı yapıştıralım. Hadi bakalım. Anneciğim şunu alabilir miyim? Evet. Evet. üç numaranın sticker'ını da yapıştırdık Nisan'cığım. Şimdi pencerelerini de yapıştıralım. Evet. Stickerlarım tek tek tamamlanıyor.
Anne.
Annem.
Anne.
Annem canım. Evet, yapıştırdık tek tarafını. Diğer tarafını da yapıştıralım. Çok güzel bir tren olacak bu. Evet, bu oldu. Şimdi diğerlerine gelelim. Diğerlerine gelelim. Evet, büyüğü yapıştırıyorum şimdi. Evet anneciğim, büyüğü yapıştıralım, tamam mı? Nisan kumandayı mı düşürdün? Kumandayı oradan alır mısın bebeğim lütfen? Nisan. Hadi anneciğim. Diğer tarafı da yapalım. Çok güzel bir oyuncakmış bu ya. Hadi yapışsın bakalım. Evet oldu işte. Şimdi son vagonumuz kaldı. Vagonların tek tek pencerelerini yapıştırıyoruz.
Evet. Bunu yapıştırdık. Şimdi son pencerede. Hadi bakalım. Son pencerede yapışsın. Evet, yapıştırdık işte. Nisan ne yaptın? Bitti, stickerlarımızı yapıştırdık. Şimdi Nisan'cığım bak bunları böyle de yapabiliriz. Böyle yapabiliriz istersek. Ya. Nisan'cığım bir verir misin onu bana? Nisan. Anneciğim kutuyu bana verir misin lütfen? Getir bebeğim. Ver. Bunu da alayım mı anneciğim? Böyle bakalım. Evet böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gidebiliyormuş tek parça. Düt düt. Nisan ne yaptın? Ne yaptın anneciğim? Ama aktivite trenimizi bozdun. Ver. Şimdi bunu tren şeklinde yapalım, tamam mı anneciğim? Bak her şeyini yaptık. Şimdi cuf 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 cuf. Cuf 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 cuf. Aa, vagonumuzun biri çıktı. Tren bozuldu. Cuf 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 cuf. Cuf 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 cuf. Aa! Gel gel. Getir vagonu getir. Getir getir getir. Getir annem. Bak Nisan buradan sürmen gerekiyor. Öyle yaparsan vagonlar parçalanır, kaza yapar. Nisan. Anneciğim getir onları birleştirelim, tamam mı? Getir. E, tren olması lazım ama bunun annem. Evet hadi tren yolculuğuna başlasın. Bak öyle değil annem, sürmen gerekiyor. Nisan getir bakalım. Bak bak getir anneciğim bak. Ver bakalım. Ver bakalım. Evet oluyor işte. Evet cıv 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 cıv. Cıv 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 cıv. Evet tren dönsün dönsün geliyor geliyor. Aa, kaza yaptı. Cıv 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 cıv. Nisan. Nisan gel bakalım. Nisan. Ama treninle oynamak istemez misin? Bak bir numaralı vagon, iki numaralı vagon, üç numaralı vagon. Bir numaralı vagonumuz mavi renkte. Aa, ne oldu? Nisan ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Nisan? O zaman şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Al.
Çuf çuf. Hadi sen de koy üst üste. Sen de koy anneciğim üst üste. Ben de koyayım. Peki ben koyayım o zaman. Peki. Evet onu da getir koyalım. Böyle koyalım o zaman biz bunları. Böyle. Evet. İstersek böyle kocaman büyük bir araba da yapabiliriz. Hadi geri geri gitsin. İleri gitsin. Geri gitsin. İleri. Geri. Evet arkadaşlar burada mavi, kırmızı ve yeşil. Annem. Ah, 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 ne yapıyorsun? Nisan bak bunları böyle üst üste koyabilirsin istersen. Hadi sen de onu koy üste. Bak bunu onun üstüne koyman gerekiyor. Evet koy üstüne anneciğim. Bak böyle. Oldu işte. Hayır onu en alta koyacağız anneciğim. Bu en büyük çünkü. Koy şimdi bunu ona. Evet hadi koyalım. Birlikte koyalım. Tamam. Bunu da bunun üstüne. Nisan vagonları nereye götürüyorsun? Küçücük vagonla ortada kaldım tek başıma. Nisan vagonları saklıyor oraya. Niye saklıyorsun Nisan? Getir oynayalım. Getir de oynayalım akıllım. Nisan, küçük vagon sana geldi. Küçük vagonları al da gel. Hadi koş koş koş. Çabuk. Koş, diğerini de getir. Diğerini de getir. Büyüğü getir. Çabuk hepsini al gel anneciğim. Üç tane vagonumuzu da al gel. Hadi bakalım. Hadi Nisan yapabilirsin sen bunu. Hadi hadi Nisan orada benden gizli yapıyor, görüyor musunuz? Nisan ne yapıyorsun? Hayır anneciğim perdeyi bırakır mısın lütfen? Bak burada yapabiliriz onu. Gel. Hadi onları al da gel. Evet getir bakalım. Kırmızıyı da al gel anneciğim. Hadi bak orada kırmızı vagonumuz kaldı. Onu da alır mısın lütfen? Nisan hayır. Nisan o dayının PlayStation hayır. Nisan. Evet ben şimdi büyük bir araba yapıyorum Nisan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Nisan? Nisan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen çocuk? Yapma. Nisan hayır. Buraya gel. Buraya gel. Hayır hayır. Cız. Cız. Anneciğim bak ama dayı bize kızacak. Dayı bize kızacak. Hadi sen cuf cufunla oynar mısın lütfen? Hadi tren yapalım. Hadi bakalım gel. Son bir kez daha tren yapıyoruz. Nisan. Nisan.
Nisan. Nisan ama trenin vagonlarını hep bozuyorsun ama. Hep bozuyorsun ama. O zaman şöyle yapalım, gel. Gel. Böyle yapıyoruz, gel bakalım. Gel bakalım Nisan. Gel. Gel o zaman arkadaşlarına buraya otur. Yanıma oturur musun? Buraya otur. Otur. Tamam mı? Bay bay yap arkadaşlarına. Vagonunu da. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay yaptın mı sen arkadaşlarına? Bay bay yaptın mı? Bir kez daha mı yapalım? Bir kez daha yapacakmışız arkadaşlar. Peki son bir kez daha yapıyoruz. Koy onu da. Onu da koy. Gel. Şimdi bunun önünde arkadaşlarına bay bay yap. Anneciğim hiç durmuyorsun ki ama yerin. Tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere. Nisan durmuyor. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Baba.
Bay bay.